Selam arkadaşlar, ben Emircan.
Ben Kerem.
Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Call of Duty Ghost'ta.
En son bu dünyada bu koşuşa bakın arkadaşlar.
Yani şimdi koşuya bakın, kayıyor. Gerçekten kayıyor gibi yani.
Gayet değil yani, babaannemin 1900 yılların koşusu gibi.
Yani oyun kötü değil, tamam yani. Hikayesi güzel dediler, o yüzden aldık zaten biz yani. Şimdi bakın buralara dikkat edin. Yollar çok dağınık. Yani her yer paramparça. Yani sizce buradan araba gelebilir mi? Yani iyi bakın yani. Buradan araba gelmesi biraz saçma değil mi?
Oha, öldük mü?
Öldük, atlayamadım.
Ölmedik Keremciğim.
Ha, ölmemişiz. Burada bir yerde bize ya da başka bir yere bir şeyler oluyordu ama. Ama yani şu koşuş çok kötü yani. Yani gerçekten.
Yani insan güler bunu görünce. Evet arkadaşlar, şimdi buradan araba gelecek. Çok güzel.
Burada bir yerden araba geliyor.
Mis mis araba geliyor bildiğiniz arkadaşlar.
Bence olmaması gerek. Yani saçma olmuş. Hem de bayağı bir saçma olmuş.
Allah!
Ve işte burada bize de bir şeyler oluyor.
Bu videoda birazcık kısa olacak arkadaşlar.
Evet, onu da söyleyelim.
Şey yani asıl bunlar ilk iki girişi biz gösterelim dedik size. Sadece iki girişi göstereceğiz. <coughs> Birinci ve ikinci bölümler <clears throat> gelecek. Tabii onlar daha uzun. 20 dakika civarında olacak.
İlk Call of Duty'yi bitireceğiz. Yani eğer isterseniz FIFA'ya, yani istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz yoruma. Ona devam edebiliriz. Bu arada biz GTA'yı oynamıştık. Kaldığımız yerden mi oynayalım yoksa yeniden başlayalım?
Devam edelim yoksa yeniden mi başlayalım?
Onu da size soralım.
Onu da size soralım. Ama biz bayağı ilerledik yani, fotoğrafçıyla falan da tanıştık.
Ya belki biz bilmezler ama yarısına geldik galiba. İşte böyle bir giriş yapmışlar yani. Bence süper olmuş.
Call of Duty Ghost yazısı. Ghost'un hikayesini pek anlamadım arkadaşlar. Anladıysanız bize yorumlara atabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Unity'nin de videoları gelecek.
The Federation's rise to power had started years ago.
Yani şimdi bunu da bildik.
İşte şimdi anlatıyor hikayesi.
Bunu da artık arkadaşlar tamamen izleyin.
Burada işte burada sanıyorum dünyaya meteor,
Yeni bir yer kurulduğundan bahsetmiş. Yeni bir kurulum ve her yeri işgal ettiklerinden falan bahsetmiş.
ilk önce tek bir hükümet her yeri işte yavaş yavaş alıyorlar gördüğünüz. Sadece bizim yerimiz işgal altında değil. İşte oradan sanırım dünyayı kurtaracağız büyük ihtimalle.
Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Ve baya baya meteor.
yani grafikler böyle olsa canım feda diyeceğim de yani böyle değil.
Ya filmlerde böyle işte.
Vuruyor. Bu güzeldi. Şimdi tekrardan Call of Duty Ghost'a
Just beyond the craters of no man's land, we find ourselves in a defensive war against a more powerful enemy.
Arkadaşlar bu oyunun konusu ne yani şimdi? Ne patladı?
Ya sanırım uzayda geçen bir savaş dünyaya yansıyor. Oradan kurtarıyoruz galiba.
10 yıl sonra.
Ya işte burada köpek falan var arkadaşlar. İki tane, yani iki kişisiniz, bir de köpeğiniz var. Bununla dünyadaki şeyleri, ben burayı oynamıştım, Emircan yoktu. Buradaki şeyleri öldürüyor, insanları vardı birkaç tane. Yani bayağı sürüyor.
Kaç dakika sürüyor?
İşte böyle topla oynuyor ilk önce. Yani bu oynamalar falan da güzel ama asıl göreve başladığımız andan itibaren biraz gidiyor. İşte bu ses şey, bir tane geyik var. Onu kovalıyoruz. Yani geyiğin sesi.
Grab gear, let's move.
Bu arada silahlar 10 numara arkadaşlar gerçekten. Silah konusunda Call of Duty bayağı usta.
Evet usta da Battlefield.
Call of Duty'nin yapımcıları bayağı bir.
Arkadaşlar Battlefield da çekeceğiz bu arada. Bunun da haberini verelim. Bir tek Battlefield'ı Kerem kaybetti.
Ama Battlefield'ı aldık.
Yani doğruyu söylemek gerekirse.
Tamam, geçeceğiz. Bak şimdi biz buradan geçemiyoruz ama adam halının arkasından geçiyor. Bakın.
The Last of Us'ta hissettim yani kendimi.
It's clear. Come on up.
Sinema soldan yukarı. Soldan kapıya.
It's close.
Sağ, aşağı, sol, sol, aşağı, sağ. Dur bir şimdi. Da ceylan mı geyik mi ne bir şey vardı burada galiba. Bir şey yok, bir şey yok, gir gir. Kimse yok, kimse yok. Burada işte bakın. Ceylan ve geyik var işte burada. Vurmana gerek yok ya, gerek yok.
Guess Riley's getting hungry. You don't want to eat anything Let's head back and eat some.
Ha.
İleride silah çatışma var.
Just some local wildlife.
Ya.
Gerek yok.
Geri zekalı köpek. Neden avlıyorsun?
İşte burada bir şeyler bir şeyler oluyor ama.
She is.
Ya. Ona.
Gel benimle gel.
Still standing.
Bunlar biz mi?
Ha, burada gruplarla birleştik. Şey olacak arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim? GTA oynadıysanız hiç böyle orada su kanalı var. O su kanalı gibi bir yerde buluşuyoruz. Orada bir savaş çıkıyor. Küçük bir çatışma. Bu arada Emircan öldü.
Evet arkadaşlar. Ben öldüm. <clears throat> Ve bu bölümün daha isterseniz sonuna gelelim arkadaşlar.
Buradan çıkış yoktu galiba aynen.
Bu çünkü birazcık zahmetli bir iş olacak arkadaşlar.
Şuradan gidiyoruz.
Bu bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.